Tevfik Başak Ersen, Türkiye Üçüncü Sektör Vakfı Genel Sekreteriyim. E, TÜSEV olarak biz aslında sivil toplumun e, yasal ve mali altyapısının sivil toplum için daha elverişli bir hale gelmesi için uzun yıllardır çalışmalar yürütüyoruz. E, bunun yanında Türkiye'de sivil toplumla ilgili çok ciddi bir bilgi eksikliği olduğunu düşündüğümüz için de arada araştırmalar da yapıyoruz. Aslında bir araştırma kuruluşu değiliz ama bu alanda çok ciddi bir bilgi ihtiyacı olduğunu biliyoruz. En son yaptığımız araştırma da aslında bu ihtiyaçtan ortaya çıkmıştı. Türkiye'de bireysel bağışçılık ve hayırseverlik araştırması. Burada on bir sene önce yaptığımız benzer bir araştırmanın aslında sonuçlarını biraz güncelleyerek tekrar üzerinden geçerek bakma fırsatımız oldu. Böylece hem ülkemizdeki mevcut bağışçılık ve hayırseverlik eğilimlerini görme fırsatımız oldu, hem de on bir sene önce de kıyaslama şansına sahip olduk. Şimdi bu araştırma sonuçlarına kabaca baktığımız zaman aslında gördüğümüz şu, Türkiye olarak yılda iki yüz yirmi sekiz lira kişisel bağış yapıyoruz. Bu dünya ortalamasının çok gerisinde değil. Fakat bizde tabii kurumlara verme, yani sivil toplum kuruluşlarına verme geleneği, adeti pek gelişmiş değil. Sadece bu iki yüz yirmi sekiz liranın on altı nokta yedi lirası bizim tespit ettiğimiz kadarıyla S T K'lara gidiyor. Evet, bunu oranladığınız zaman ciddi bir düşüş oluyor. Bunu nasıl geliştirebiliriz diye de raporun çıktıları üzerinden tabii değerlendiriyoruz. Çünkü sivil toplum kuruluşları bizim çalışma alanımız ve onların bağış alması ki öbür çalışmalardan da iyi biliyoruz ki vakıfların da derneklerin de hala en büyük gelir kalemi aslında bağışlardan oluşuyor. Dolayısıyla bu havuzun genişlemesi vakıf derneklerin gelişimine birebir etki edecektir. Şimdi burada bizim gördüğümüz çıktılardan çarpıcı olanlar şunlar oldu. Bir algısal boyut var araştırmanın, bir de mevcut bağışların veya farklı katılım yöntemlerinin nasıl yapıldığı ile ilgili sorular var. Algısal sorulara baktığımız zaman kamuoyunun sivil toplum konusunda çok bilgili olmadığını veya farklı tanıdıklarını tespit edebiliyoruz. Yani mesela en çok sivil toplumun işte gıda yardımı yaptığını düşünen bir kamuoyu var. Halbuki gerçekte öyle olmadığını biliyoruz biz. Görüyoruz. Fakat algı başka. Ee, işte sivil toplum kuruluşlarının birçok gerçekte etkili olamadıkları veya sivil toplumca etkili görülmedikleri alanda, mesela insan hakları gibi alanlarda kamuoyu çok etkili olduklarını düşünebiliyorlar. Gerçekte yine öyle olmadığını görüyoruz. Bunun gibi aslında algıyla gerçekler arasında ciddi farklılıklar tespit ettik. Bu tabii yani hem mevcut durumu bizim analiz etmemize yardımcı oluyor ama öbür taraftan da sivil toplum kuruluşları için çok ciddi dersler var buradan çıkartmamız gereken. Birincisi, yani bu algıyı düzeltmek için hep birlikte çalışmamız lazım.
E, öncelikli olarak iletişime çok daha önem vermemiz lazım. Kendimizi çok daha net, çok daha sık şekilde kamuoyuna tanıtmamız lazım. Daha görünür, bilinir olmamız lazım ve daha güvenilir olmamız lazım. Bunların sağlandığı bir ortamda da ben e, sivil toplum kuruluşlarının daha fazla bağış almasının mümkün olacağını düşünüyorum.